Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, hacı abiler, hacı ablalar, ümrecilerimiz ve kıymetli Hedef TV izleyenleri. Şu anda İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek için getirdiği Mina bölgesindeyiz. Burası sizlerin de birçok izleyenlerimizin de ilk defa göreceği bir yer. Bir detaydır. Bu Mina'ya gösterirler çadırları ama tam alanı göstermeyebilirler. Kameraman arkadaşımıza çekerse şu arka tarafta kalıyor. Bir kubbe gibi bir yer var, işaret. Osmanlı döneminde yapılmış bir yer. Evet. O kubbe gibi olan yer İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek için gönderdiği yer. Şimdi tabii söylerken bile insan biraz tuhaf oluyor. Yani insan oğlunu niye kurban etsin yani? Niye kessin? Sebebi şu. İbrahim Aleyhisselam'ı Allah Teala bir evlat bahşetmemişti başta. Çok uzun seneler geçmişti. Ve İbrahim Aleyhisselam bir gün dua etti. Ya Rabbi dedi. Sen bana bir evlat, erkek evlat versen ben dedi onu senin yoluna dedi feda ederim. Onu kurban ederim dedi. Yeter ki ver dedi yani. O kadar evlat sevgisi var ki istiyor. Bunu söylemiş bulundu. Allah Teala da Hacer annemizden ona İsmail Aleyhisselam verdi. İsmail Aleyhisselam büyüdü. Çocuk yaşa geldiği zaman Allah Teala İbrahim Aleyhisselam bu sözünü hatırlattı. Ey İbrahim, sen demiştin ki duanda, Ya Rabbi sen bana bir erkek evlat verirsen onu sana kurban ederim. Hadi şimdi vakit geldi. Oğlunu al kurban et, bana gönder. Tabi İbrahim Aleyhisselam bunu işitince Allah Teala vermiş olduğu ahdi yemini sözü tutacaktır. Ve Hacer annemize durumu anlattı. Hacer annemiz zaten bu duadan haberdar. Oğlu İsmail Aleyhisselam da karşısına aldı. Ey oğlum dedi, Allah'tan böyle bir dua ettik. Böyle bir şey söylemiş bulundum. Şimdi dedi seni kurban etmem lazım. Hacer annemiz dedi ki beni sabreden bir anne bulacaksın. Allah'a verdiğin sözü tut. Biricik oğlumuz İsmail'i Allah için kurban et dedi. Beni sabreden bir anne bulacaksın. İsmail Aleyhisselam'a sordu. Sen dedi ne diyorsun evladım? Babacım dedi beni kesebilirsin ama dedi senden isteğim dedi ellerimi bağla, ayaklarımı da bağla ve gözlerimi de bağla. Neden oğlum? Olur ki dedi o acıyla dedi ellerim ayaklarım tepinir de seni müdahale ederim, kesme derim, sana zorluk çıkarırım dedi. Ama elimi ayağımı bağlarsan sana zorluk çıkarmadan beni kesebilirsin. Hem dedi gözlerimi de bağla. Olur ki dedi beni keserken senden ayrıldığım sebebiyle ağlarım da dedi, üzülürüm. Sen de baba şefkati dedi dayanamazsın. Beni kesmekten vazgeçersin, Allah'a karşı isyankar olursun. O yüzden gözlerimi de bağla. O yüzden bizler kurbanda ne yapıyoruz? Hayvanlarımızın ayaklarını bağlıyoruz. Gözlerine de ne yapıyoruz? Bir tülbentle kapatıyoruz. O buradan geliyor. Ve yola çıktılar.
Biraz sonra önümüze çıkacak. Cemerat bölgesi, şeytan taşlama bölgesi çıkacak. Buraya gelirken yolda İblis, şeytan İsmail Aleyhisselam'a geldi. Ve ona dedi ki, ey İsmail, baban İbrahim çıldırmış olmalı. Hiç insan biricik evladını keser mi? Hiç Allah'ın böyle bir şey isteyebileceğini, senin kesmesini istemesini, seni kesmesini istemeni ister mi? Buna hiç aklın eriyor mu? Buna ihtimal veriyor musun? Sen dedi babana karşı diren, beni kesemezsin. Böyle bir hakkın yok. Allah böyle bir şey istemez. Allah'ın vereceği de Allah alır. Ey baba yanlış yapıyorsun diye babana karşı dedi isyan et. Müsaade etme dedi. İsmail Aleyhisselam bunu duyar duymaz yerden aldığı bir taşla şeytana enzu besmele çekerek kovdu. Bismillahirrahmanirrahim Ekber. Rağmen li şeytanihi ve hizmihi dedi ve şeytanı taşladı. Şeytan İsmail Aleyhisselam'ın bu kuduruşu karşısında hemen annesi Hacer annemize gitti. Niye? Vazgeçmiyor. Hacer annemize gitti. Dedi ki ya Hacer, senin biricik oğlun var. Dünyalar güzeli. Allah sana bir evlat nasip etmiş. Hiç alemlerin Rabbi Allah anne hakkı varken, senin evladınken sadece babasının sözüyle onu kesmeni ister mi? Hiç insan kesilir mi? Kesecek bir şey mi kalmadı? Sen nasıl annesin? Hiç buna nasıl müsaade ediyorsun? Niye itiraz etmiyorsun? İtiraz et. Ey İbrahim, oğlumu sana kestirmem de. İsmail'le konuş. Bu işten onu vazgeçir de başladı vesvese anlatmaya. Hacer annemize duruşa bak. Ben İbrahim'in eşiyim. Bir peygamber eşiyim. O ki kendi nefsinden bir şey yapmaz. Allah böyle istemiştir. Oğlum da olsa, beni de kesecek olsa ben buna hazırım. Ben buna razıyım dedi ve o da şeytana taş atıp kovaladı. Şeytan ondan ümidi kesince bu sefer İbrahim Aleyhisselam'a geldi. Ona geldi. Ey İbrahim, yıllar önce dedi bir dua ettin, böyle bir şey istedin. Fakat dedi bilmez misin Allah gafurur rahimdir. Tövbeleri de kabul eder. Sen gel Allah'a karşı yalvar, tövbe et, ağla, sızla. De ki ya Rabbi ya ben oğlumu kesemeyeceğim, dayanamıyorum. Sen zaten büyüksün, ben de senin peygamberiyim. Gel şu işi çöz. Beni bu dertten kurtar. Oğlum da yaşasın bizimle. Hem sen Allah'ım bu çocuğu kessem senin hazinenden ne eksilecek? Bunu sen bana emanet verdin. Verdiğini aldın senin diye İbrahim Aleyhisselam iknaya çalıştı. Bu şekilde söyleyerek İbrahim Aleyhisselam'ı iknaya çalıştı değerli seyirciler. Fakat İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Şeytanı taşladı. İsmailce, Hacerce bir duruşu babası da gösterdi İbrahim Aleyhisselam ve git dedi. Onu kovdu. İşte hacda Arafat dönüşü hacıların şeytan taşlama olayı ilk gün büyük şeytan 7 tane, ikinci gün Büyük, küçük, orta bu üç şeytan 21 tane 7-7 şeklinde. Üçüncü gün yine 7 7 7 şeklinde 21 tane küçük, orta, büyük şeytan taşlanır. Buna temsilen. Ve o niyette hacılar da ne yapar? Kendi nefis ve şeytanını kovarlar. Allah'a yöneldiklerini ve itaat ettiklerini İbrahim'ce bir teslimiyet gösterirler. Şeytanı def ettikten sonra İsmail Aleyhisselam'ı aldı. Şöyle kıbleye yatırdı. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diyerekten İsmail Aleyhisselam'ın şah damarın olduğu, bak şu badem kelime var, şu tam şurası. Şu iki kemiğin arası. Bıçağı vurdun mu <laughs> oradan direkt gidiyor yani. Bu kısımdan tam bıçağı vurdu. Bıçak kesmedi. O sinirle taşa vurduğu gibi taş yarıldı. Tekrar vurdu bıçağı, bir daha vurmadı. Tekrar vurdu, bir daha olmayınca durdu. Olmuyor. O sırada Cenab-ı Allah İsmail Aleyhisselam'ın bakın kurban için yatırıldığı yer şurası. Tam oraya Cebrail Aleyhisselam bir koç getirdi. Dedi ki ey İbrahim, ey Halil, Allah'ın dostu İbrahim, sen imtihanı kazandın. Teslimiyet imtihanı kazandın. Allah'a verdiğin söze durdun. Allah senden İsmail'i kesmeni istemiyor. Allah senden bu kurbanı kesmeni istiyor. Onun bedeline bunu kes dedi. Ve bundan dolayı ne yapıyoruz? Hacda aynı zamanda kurban bayramı. Üzerine kurban mükellef olanlar onlara vacip bir şekilde kurbanlarını kesiyorlar. Allah Teala onun yoluna canımızı feda eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu Ekber. Allahu Ekber. İbrahim Aleyhisselam bunu öğretiyor. İbrahim Aleyhisselam da bu tekbirle beraber bu koçu kurban ediyorlar hocam. Allah razı olsun.
Hocam biz kurban olmadık ama.
Biz hayatımızı onun yoluna kurban edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Feda edeceğiz. Allah yoluna adayacağız. Allah yoluna kurban olmak ne demek? Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat etmek.
Kurbanın manası nedir?
Budur. Kurbanın manası Cenab-ı Hakk'ı tanzim, tesbih ve şükürdür.
Yani Allah'a yaklaşmak.
Tabi. Tanzim, tesbih ve şükürdür. Yoksa kesmiş olduğumuz kurbanların ne eti ne kanı Allah'a fayda vermez. Ama bizim o niyetimiz ve o kurbandaki dağıttığımız etler, müminlere yedirdiğimiz şeyler nedir? Onlar bize fayda var. Zaten diyor ya hani üçte birini eve, üçte ikisini misafirlerine, üçte ikisini de diyor konu komşu ihtiyaç sahiplerine dağıtın diyor. Ama Peygamber Efendimiz ne yapmış? Yani evine çok az bir miktar, bazen hiç ayırmayacak derecede hepsini bile veriyor.
Sebilillah.
Sebiliyle Allah için vermiş. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz diyor ya, bunun ölçüsü nedir ya Resulallah deyince diyor ki ya Ayşem diyor, verdiğin senindir diyor. Ne mutlu ki verenlerden olanlara.